Bunlar da nereden çıktı Hasan?
Kasabaya dün akşam gelen kumpanyanın dansözleri beyim.
İş çıkar mı dersin?
Parasıyla değil mi beyim, niye çıkmasın?
İyi öyleyse, gel benimle.
Bak ne şiş yaptım bak.
İç.
Ha, şifa olsun. Şifa olsun ya. Kemal Bey bir duyarsa kıtır kıtır keser bizi.
Sen de göster kendini Ahmet Ağa.
Kime götürüyorsun o mektupları?
Kime olacak, Orhan Bey'e tabii.
Ver, ben götürürüm.
Allah Allah!
Gir. Ne arıyorsun burada?
Mektuplarınızı getirdim.
Deli misin sen? Buraya girdiğini görüp şüphelenirlerse?
Kaç gündür göremiyorum sizi. Ne zaman gelip isteyeceksiniz beni babamdan?
Şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Üzerimize biri gelmeden git buradan.
Gitmem. Bu meseleyi konuşup halletmemiz lazım.
Bugün çok işim var Zeynep. Çiftliğin bütün işlerini babam benim üzerime yıktı. Başka bir gün konuşsak.
Ne zaman?
Yarın, öbür gün, <laughs> günler torbaya girmedi ya. İlk fırsatta ararım seni. Hadi artık durma burada.
Peki, gidiyorum. İşiniz olmadığı bir günü bekleyeceğim.
Kızlar öteki arkadaşlarını da getirmeye razı oldular. Her şeyi ayarladım. Acelesini bekliyorum Hasan.
Ne oldu yavrum? Ne oldu Orhan? Niye ağlıyor bu kız?
Ne bileyim ben.
Yukarıya gel, seninle konuşacaklarım var.
Sonra konuşsak.
Konuşacaklarım var dedim.
Doğduğun zaman ne büyük hayaller kurmuştum senin için. Şimdi babaların en bahtsızı benim.
Gene ne yaptın baba?
Ne yapmışmış? Niye ağlıyordu bugün Zeynep arkandan?
Ne bileyim ben.
Doğruyu söyle bana.
Zeynep basit bir köylü kızı. Galiba kendi kendine...
Devam et.
Kendi kendine gelin güvey oluyor. Herhalde aşık. Bunda ne suçum var?
Yalancı köpek! Burada böyle el alemin tertemiz kızlarını da ah yapmaya utanmıyor musun sen? Bu çiftliğin havasını daha fazla kirletmene müsaade etmeyeceğim. Derhal hazırlan. Yarından tezi yok, İstanbul'a dönüyorsun.
Canıma minnet. Zaten burada neredeyse sıkıntıdan patlayacaktım.
Abla, sana çok sevineceğim bir haberim var. Murat'la evlenmeye karar verdik. Yarın babamdan isteyecek beni.
Ah, güzel kardeşim benim. Gelin olacaksın demek. Annem sağ olup da bugünleri görebilseydi.
Sen varsın ya. Sen benim hem ablam, hem anam, hem arkadaşım, her şeyimsin.
Şehre iniyorum da bir istediğiniz var mı diye soracak.
Gece yarısı böyle bir havada ne işin var şehirde Murat?
Beylerin işlerine akıl mı erer? Orhan Bey'e bilet almaya iniyorum. Yarın sabah İstanbul'a gidiyormuş.
Neyin var ablacığım? Hiç. Birden başım döndü işte. Hadi sağlıcakla yoluna git, bir şey istemiyoruz biz. Seni anlıyorum ablacığım. Allah işini rast getirsin.
Doğru mu? İstanbul'a gideceğin doğru mu?
Doğru. Ne oluyor sana böyle?
Gidiyorsun ve belki de bir daha hiç gelmeyeceksin. Ne yaparım ben, söyle ne yaparım? Halim nice olur hiç düşündün mü?
Sakin ol biraz. Seni bırakacağımı kim söyledi? İstanbul'a gidiyorsam yıllar yılı kalacak değilim ya. Birkaç ay sonra döner gelirim. Bu arada nişan düğün hazırlıkları yapılır.
Yalancı! Hep yalan söylüyorsun bana!
Seni sümüklü köylü kızı seni! Bana vurmaya cesaret edersin ha?
Gitme! Gitme! Ne olursun affet! Beni böyle bırakma! Yalvarırım!
Allah'a ısmarladık baba.
Güle güle.
Gerçekten gitti. Mahvoldum ben.
Üzülme ablacığım. Elbet geri dönecek bir gün. Hem dönmese de ne çıkar, genç ve güzelsin. Orhan Bey gibi bin tane kısmet gelir ayağına.
Güzel kardeşim benim. Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Ablanın başına gelenlerden haberin yok.